Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz mor lahana tarator yapacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben mor lahanamı bir güzel yıkadım. Havuçlarımı da yıkadım. Ee, bir orta boydur. üç adet de büyük havucum var. Ben bunları güzel bir şekilde rendeleyeceğim, doğrayacağım, geliyorum. Evet, mor lahanamı doğradım. Havucumu rendeledim. Mor lahanamın üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum ve bunu birazcık elimle ovuyorum. Evet, mor lahanamı güzel bir şekilde bir tatlı kaşığı tuz serptim. Elimle güzel bir şekilde mıncıkladım. Tencereye atacağım şimdi. Evet, yarım çay bardağı zeytinyağımı tencereye alıyorum. Sizde sıvı yağ varsa kullanabilirsiniz. Evet, mor lahanamı koyuyorum. Evet, güzel bir şekilde bir kere çevirdikten sonra rendelediğimiz havuçları da ekliyoruz. Bir beş dakika soteleyeceğim. Bir yemek kaşığı kapari, bir çay bardağı ceviz. Tekrardan harmanlıyoruz. Evet, beş altı dakika, beş dakika böyle soteledik. Ocağımızı kapatıyoruz. Çok aşırı pişirmeyin. Harlı e, havası çıktıktan sonra sosumuzu yapacağız. Evet, göz kararı yoğurdumu kaseye aldım. dört diş sarımsağımı ezdim. Onu ilave ediyorum. Bir tutam dereotu. Onu da ekliyorum. Bir çay kaşığı da tuz ilave edeceğim. Tuzu da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve bunu güzel bir şekilde harmanlıyoruz. İçerisine lahanalarımızı alıyoruz. Evet, güzel bir şekilde karıştırdık. Sosunu yapacağız. Evet. Yarım çay bardağı zeytinyağımı tencereye alıyorum. Dikkat edin, sosumuzu yakmayın. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiber. Bunu güzel bir şekilde çeviriyoruz. Şöyle. Sosumuzu yakmayın, yani bu çok çabuk yanan bir sostur. Evet, sosumuz hazır. Ocağımızı kapattık. Evet, servis tabağımıza aldık taratorumuzu. Üzerine göz kararı sıvı yağımızı ekliyoruz. Hani siz yağı da çok sevmiyorsanız kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Şöyle.
Evet, taratorumuz hazır. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.